Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Teknoloji Merkezi'ne hoş geldiniz. Bir canlı yayın yapıyoruz beyler ve abone kazandıracağız. Açıklamada yazıyor. Kişilerin gelmesini bekleyelim. 20 abone kazandıracağız. O sırada başkalarının gelmesini bekleyelim beyler. Evet. O sırada hemen bir YouTube'a gireceğim. Evet, özür dilerim, videom çıktı. Yalnız şimdi bir durduracağım. Bakalım gelen alırsa. Uygulama penceresi. Vay be, kötü oldu dur. Evet, Hangouts'la çekiyorum beyler. Şu anda birisinin gelmesini bekliyorum, o yüzden susuyorum. Evet, bakalım gelen olursa. Şu anda beyler ben bakacağım, gelen olursa direktmen 20 kişi, 15 kişi de. Evet, şimdi beyler bekliyoruz. 20 kişi. O 20. kişiyi ya 20. kişi diyorum. Evet, birisi geldi sanırsam. Evet, hoş geldin kardeşim.
20 abone kazandıracağız. Kardeşim umarım detayları biliyorsundur. Davet edebileceğim bir arkadaşım varsa da davet et. 20 abone kazandıracağız. Gerçekten kazandırıyoruz. Bakın hem kendi hesabımdan hem de bir program aracılığıyla size 15 tane abone atacağım. Evet şimdi ayrıntıları sanırsam biliyorsundur. İlk başta kanalıma like atıp abone olmak ve verdiğim linklerden beğenmek. Evet, o sırada kontrol edeyim hemen. Yapmış mısın? Evet. Evet, kardeş gitti. Evet, yine abone bekliyoruz. Bakalım ne zaman gelecek. Evet, sanırsam birisi geldi. Hoş geldin kardeşim. 20 abone kazandıracağız. Ayrıntıları da burada sana söyleyeyim kardeşim. Bak 20 kişi, 10 kişi, 15 kişiyle başlatıyoruz. Şuradaki bu sayfayı beğeneceksin. Bu sayfaya abone olacaksın ve kanalıma abone olacaksın ve bu videoya like atacaksın kardeşim. Eğer bunları yaparsan seni direktmen dahil edeceğim kuraya. Hemen kura çekeceğiz. Bakalım yapmış mısın? Belki yeni geldi. O yüzden biraz zaman alabilir. Yalnız gelince de çekiliş yazın. Söyleyeyim.
Hani Beyza?
Evet, şimdi karanlık ekran gözüküyormuş o sırada. Böyle bir sorun içinde özür dilerim. Daha yeni fark ediyorum. Yalnız bir görüntüleme diyor da arkadaşlar, onu anlamıyorum. Evet, hemen ayarları yapalım buradan. Evet.
Artık o kişi gelen birisi olursa bir gelen kişiyi bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, buraları ilerletin eğer sıkıntı olursa. Evet, şu anda canlı canlı abonelerin artışına bak. Evet, 18 takipçi sanırsam birisi geldi. De hoş geldin kardeşim. Kardeşim eğer çağırabileceğin arkadaşın falan varsa arkadaşlarını çağır. Sana altta vereceğim açıklamada verilen linklere dediğim şeyleri yapmak zorundasın ki seni çekilişe katayım. Var mı? Kardeşim yan hesabından da beğenirsen ve abone olursan ve yine dediğim şeye bir tane gösterdiğim bir kanala abone olursan neden olmasın? Ama en fazla limit 3, haberin olsun. Kardeşim seni de çekilişe dahil edeceğim hemen. Seni çekilişe dahil ettim. Evet. Hemen kendi canlı akışıma bakmam lazım. Yalnız kusura bakma kardeşim ses falan geliyorsa. Bakalım yeni gelen var mı? Hı. Şimdi kardeşim o verdiğim linkten de umarım şey olmuşsundur. Abone. Şimdi tanıdığın arkadaşlar falan daha iyi olacak. Evet.
Ha, 900 olacağım da. Anladım kardeşim, 900 olacağım. Peki tanıdığın arkadaşın falan var mı? İstersen. Kardeşim şu var yani bir tane. Bir tane link TL'li bir şey vermişim. Ona da o kanala da abone ol, tamam mı? O da zorunlu. Ve arkadaşlarım falan varsa da söyle, onları da çağır. Bekleyeceğiz kardeşim, bak 10 kişiliğe başlıyor, haberin olsun. Kardeşim yalnız o 3 hesap. Mesela yan hesabına girdiysen burada yine şey yaz. Beni çekilişe al yaz. Çünkü ona göre. Yalnız de yok. Umarım gelirler. Geçen daha yeni az bir şey yaptım. Kazanan da oldu. Yalnız eğer bundan çekilişten sonra çıkacaksanız katılamazsınız. Size onu da söyleyeyim. Benim yapacağım kimse çekilişe katılamaz. Gelenlere de varsa çekiliş yazsınlar ve like falan atsınlar videoya. Paylaştım. Tamam kardeşim. Videoyu paylaştıysan çok iyi. Evet, şimdi diğer hesaplarına da sanırsam like attın kardeşim. Diğer hesaplarından da abone ol ve çekiliş yaz. Bak yoksa diğer hesaplarından seni alamam. Evet. Kaç kişi olmuşuz? 2 kişi.
Bekliyoruz kardeşim şu anda. Çünkü bazı birileri gelirse başlayacağız direktmen. 10 kişi olursa başlıyoruz. Nereye?
Eve gelmiyorsun.
Evet. Hani gidiyor.
Ha?
Kardeşim sanki abonelikten çıktın. Bana öyle mi geliyor yoksa?
Hı?
Evet,
Abone herkese. Senin canlı yayının. Abi. Senin canlı yayının kaçta?
Sen de bana abone ol.
Hı?
Ha, biraz dur ya, şimdi başlıyor. Evet, hoş geldin kardeşim. 10 kişi de başlayacağız.
10 kişide başlayacağız. Bu arada ekranda bir sıkıntı olmuş. Hemen düzeltelim ekranı da. 10 kişide başlayacağız kardeşim. Sana da aleyküm selam. Evet kardeşim, yanlış demedim, 20 abone kazandıracağız. Ama yalnız şu açıklamalardaki şartları okuman gerekiyor kardeşim. Ona göre yapacaksın. Kardeşim seni de çekilişe dahil edeyim ben en iyisi. Neden görmesin kardeşim ya? O zaman çekiliş yapabiliyoruz. Antikor Gaming, seni hemen çekilişe dahil ediyorum. Eğer bugün olmazsa da yarın devam edeceğim. Yarın siz çekilişte olmuş olacaksınız. Evet kardeşim. Yarın devam edeceğim. Aynen gece kardeşim. İşte yarın devam edeceğim. Kardeşim yalnız eğer abonelikten falan çıkarsanız sizi bir daha yapamıyorum. Antikor Gaming, sen de kanala abone ol. Yarın devam edeceğim. Bakın abonelikten çıkarsanız bir daha alamıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Az önce Minecraft Premium hesap şeyi de yaptım. Hatta verdim birisine.